Türkiye F on altıdan vaz mı geçti? Fransız basınına göre Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden alacağı F on altı siparişini durdurup kırk tane savaş uçağı alacak. Bu nedenle de Amerika Birleşik Devletleri oldukça rahatsızmış. Basına göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO zirvesi sırasında Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'la görüşerek bu konuyu ele almıştı. İkili arasındaki görüşmede kırk adet Eurofighter Typhoon'un Hava Kuvvetleri filosuna katılmasının yanı sıra denizcilik alanında da motorlar ve nükleer santral için Siemens türbinleri de gündeme geldi. Son zamanlarda savunma sanayi alanında dengeleri korumaya çalışan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu politikanın getirisi olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin F on altı satış yasağının ortadan kalkmasına katkı sağlamıştı. Almanya ise Eurofighter uçaklarının satışında daha önce gönülsüz davranmıştı. Fakat iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesi ve son zamanlarda iki ülkenin de liderlerinin ziyaretler gerçekleştirmesi daha ılımlı bir tutum sergilenmesini sağladı. Peki Eurofighter ve F on altı arasındaki farklar neler? Eurofighter Typhoon çift motorlu bir uçak, F on altı ise tek motorlu. Eurofighter Typhoon'un maksimum kalkış ağırlığı yirmi üç bin beş yüz kilogram, F on altının ise on dokuz bin yüz seksen yedi kilogram. Eurofighter Typhoon'un da F on altının da maksimum seyir hızı saatte iki bin yüz yirmi dört kilometre. Eurofighter Typhoon'un menzili üç bin yedi yüz doksan bir kilometre, F on altının ise dört bin iki yüz yirmi üç kilometre. Eurofighter Typhoon'un yük kapasitesi altı bin dört yüz seksen altı kilogram, F on altının ise yedi bin yüz altmış yedi kilogram. Uzmanlara göre Eurofighter Typhoon F on altıdan daha çevik ve daha hızlı bir uçak. Ayrıca yüksek irtifada ve süpersonik hızlarda daha iyi performans gösteriyor. Eurofighter Typhoon havadan havaya, havadan karaya ve keşif görevleri için çeşitli silahlar taşıyabiliyor. F on altı eski bir tasarıma sahip olmakla birlikte sürekli modernize edilmiş ve çok yönlü bir savaş uçağı. Havadan havaya ve havadan karaya görevleri için uygun silahlar taşıyabiliyor. Ancak F otuz beşlerde olduğu gibi stealth yani görünmezlik teknolojisine sahip değil. Eurofighter Typhoon Libya, Irak, Suriye ve Yemen gibi ülkelerdeki operasyonlarda yer aldı. F on altı bugüne kadar Irak, Suriye, Afganistan, Libya, Yemen, Kosova, Bosna Hersek, Hırvatistan, Somali, Sudan, Pakistan, Hindistan ve Sırbistan gibi ülkelerdeki operasyonlarda yer aldı. Eurofighter Typhoon'un satın alma maliyeti yaklaşık doksan milyon dolar. F on altının maliyeti ise on sekiz milyon dolar seviyesinde. Eurofighter Typhoon'un saat başına uçuş maliyeti yaklaşık on sekiz bin dolarken F on altının yirmi iki bin dolar seviyesinde. Eurofighter Typhoon'un bakım maliyeti F on altıya kıyasla daha düşük. Ancak daha sık motor değişimi gerektirdiği belirtiliyor. Kimi uzmanlara göre Eurofighter Typhoon hava üstünlüğü sağlamak için en iyi uçaklardan biri. Bazı uzmanlar da F on altının eski bir tasarıma sahip olmasına rağmen modernize edilerek güncel kaldığını ve maliyet etkin bir savaş uçağı olduğunu öne sürüyor. Peki siz konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Eurofighter Typhoon mu, F on altı mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.